GB11'in kazan dairesi ve gaz sistemi yeniden incelendi. Gaz zehirlenmesine başkentten heyet. Hatay'ın İskenderun ilçesinde aynı aileden bir anne ile 3 çocuğunun ölümüne neden olan gaz zehirlenmesi olayının soruşturması çerçevesinde başkentten gelen uzman heyet, binanın gaz sistemini en ince ayrıntısıyla incelemeye aldı.
Hani gerekirse başka dairelere de bakarız. Kazan dairesine girebilirsek.
Topraklama tamam.
Vallahi.
Ayrı.
İskenderun Cebike Mahallesi TOKİ Konutları GB11 Blok 2. katında yaşanan gaz zehirlenmesi vakasının soruşturma ve dava dosyasına eklenmek üzere raporlama yapacak uzman heyet görevlendirildi. Bugün sabah saatlerinde başkentten İskenderun'a gelen uzman heyet, AFAD, jandarma, doğalgaz ve zabıta ekibi beraberinde mühürlü alan açılarak, Cumhuriyet Savcısı nezaretinde olayın yaşandığı GB11 bloka geldi.
40, 60,
Onu zaten projeden kontrol ederiz.
20, 40, 60'a 40.
Çizeyim mi hocam?
60'a 60. Öbürü de 30, 28.
Kaç? 60'a 30 de hocam. Bir de şu aralıkları ölçer misin? O 5 milim falan o ya.
Pardon, 28.
Ya fark etmez hocam o.
2, 3, 4, 5, 6.
8, 4, 5,
Kaç? Kaç bakayım? Kaç?
6 santim.
Heyet, binanın dışından başlayarak doğalgaz sistemini, kazan dairesini inceledi. Doğalgazı açıp kapatarak kontroller yaptı, vanaları, boruların boylarını, çaplarının standartlarına ilişkin milim milim kontrol edilerek kayda alındı. Ayrıca, yapılan tüm işlemler, heyet görevlilerince fotoğraflandı, video görüntü kaydı aldı.
Binadakileri söyleyeyim de boşaltsınlar.
Heyetin çalışmaları sırasında binadaki vatandaşlar dışarı çıkartıldı. 5 kişilik ailenin anne ve 3 çocuk olmak üzere 4 kişinin ölümüne neden olan olayın sebeplerine ilişkin çok önemli ipuçları verecek olan incelemenin gelen heyet tarafından raporlandırılarak dava dosyasına ekleneceği öğrenildi.
Gel kardeşim, kapıyı aç.